Bir zamanlar 19. yüzyılın sonunda küçük bir Avrupa kasabasında yaşayan Elias adında bir adam vardı. Elias sıradan biri gibi görünüyordu ama geceleri bambaşka bir dünyada yaşıyordu. Çünkü o rüyalarını kontrol edebiliyordu. Ne zaman gözlerini kapatsa gitmek istediği yeri seçebiliyor, insanlarla konuşabiliyor. Hatta geleceğe dair olayları bile rüyasında görebiliyordu. Başta kimse inanmadı ama Elias her sabah bir gün önce rüyasında gördüklerini tek tek anlatıyor ve gün içinde aynen yaşanıyordu. Kasabanın insanları önce hayret etti, sonra korkmaya başladı. Bir gece Elias rüyasında büyük bir fırtına gördü. Evlerin yıkıldığını, insanların kaçtığını, gökyüzünün karardığını söyledi. Ertesi sabah uyanınca kasabaya uyarıda bulundu. "Bu gece evlerinizden çıkmayın." Ama kimse onu dinlemedi. O gece gerçekten de gökyüzü kapkaranlık oldu. Rüzgar bir anda şiddetlendi ve büyük bir fırtına çıktı. Sabaha kadar kasaba harap olmuştu. O günden sonra Elias'ın sözü herkesin üzerinde yankılandı. Ama Elias artık huzurlu değildi. Çünkü bir gece rüyasında kendi ölümünü gördü. Sabah uyandığında defterine son bir not yazdı. "Rüyalarımı ben yönetiyordum. Ama bu kez biri rüyamı ele geçirdi." O gün Elias ortadan kayboldu. Ne bedeni bulundu, ne de bir iz. Sadece yastığının altında, içinde bir tek cümle yazan bir not vardı. "Rüyalar, uyanıkken gördüğümüz gerçeklerin gölgesidir." Peki ya sen hiç kendi rüyanı kontrol etmeyi denedin mi? Yoksa senin rüyalarını da biri mi yönetiyor? Düşün, hisset ve Kitap Etkisi kanalına abone olmayı unutma.